Elektriği ve gaz, elektriği verip gazı geçirmiyor. Havasında çok karbondioksit, çok karbon monoksit bulunan yeraltı maden işletmelerinde çalışılmaz. Boşluklar neyle doldurulması gerekiyor? Karbondioksit kaç olacak? Karbon monoksit en çok kaç olacak? En çok. Gaz oranlarından çok soru geliyor. Karışık karışık soruyorlar. A değil Mehmet, A değil. Mehmet iyi oku soruyu. 8 diye bir rakam hiç yoktu zaten. Kesinlikle D şıkkı. Şimdi Mehmet gibi A diyen ya da o eksik okumaktan kaynaklanıyor sanıyorum. Diğer öyle düşünen arkadaşlara tekrarlıyorum. Havasında 0.5, %0.5'ten fazla karbondioksit yine ortamda 50 ppm yani %0.0025 arkadaşlar, 5 yani 50 ppm karbon monoksit bulunan, bunun üstüne bulunan ocaklarda çalışma yapılması. Evet, aynen öyle. 0.5 005. Evet, kesinlikle oldu mu?